Video olarak ne çekiyoruz abi bugün? Oo, rejiden para geldi. Sayalım şöyle hızlıca. seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı. Evet arkadaşlar, sekiz bin altı yüz lira gibi bir para var şu an elimde. Bu parayı nereye harcayacağım? Tabii ki bir donanım editörü olarak donanıma, yani bilgisayara harcamak istiyorum. Yaklaşık olarak böyle bir bütçeniz varsa, yani sekiz bin dokuz bin lira arası bir bütçeniz varsa ne alabilirsiniz? Hem bunun için bir rehber olacak hem de elinizdeki parayı neye de yatırmalısınız, nasıl değerlendirmelisiniz tarzında bir rehber olacak. Tekrardan belirteyim, yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi elimde dediğim gibi sekiz bin altı yüz lira bir para var. Bunu buraya koyalım. Bu parayı nasıl bir bilgisayar alarak kullanabilirsiniz? İnternette çok fazla satıcı var malum ve benim de dikkatimi çeken Molecule P C'nin R T X iki bin altmışlı bir sistem oldu. Dilerseniz şimdi gelin isterseniz bu sistemi beraber inceleyelim. Teknik detaylarına bakalım, oyun testlerini yapalım. sekiz bin altı yüz lira gibi bir bütçeniz varsa bu sistem sizin ihtiyaçlarınızı ne kadar karşılayacak hep birlikte bunu görelim. Evet, Molecule P C'nin web sitesine girdik. Hemen Google'a Molecule P C yazarak siz de bu siteye ulaşabilirsiniz. Sitenin arayüzü gayet kullanışlı ve kolay. Buradan baktığımız zaman bilgisayar bileşenlerine ulaşabiliyoruz. Çevre birimlerine, monitörlerine ve kendi sisteminizi oluşturabileceğiniz veyahut da hazır sistemlere yine buradan ulaşabiliyorsunuz. Bizim incelediğimiz sistem zaten şu an banner'da gözüküyor. Baktığımız zaman sistemin içerisine giriyoruz ve burada donanım bileşenlerini görebiliyoruz. Altta bulunan özelleştir kısmından tıkladığımız zaman bileşenlerimizi kişiselleştirebiliyoruz ihtiyaca yönelik olarak. İşlemcimizi mesela yükseltebiliriz. üç bin beş yüz benim için yeterli değil, ben daha yeni nesil bir işlemci istiyorum derseniz kolay bir şekilde buradan tıklıyorsunuz. Artan ücret bin dört yüz seksen lira yansıyor. Onayla diyorsunuz. İhtiyacınıza yönelik olarak sistemi kolay bir şekilde özelleştirip satın alabiliyorsunuz. Tabii bunun bir de kargo süreci var arkadaşlar. Bu kadar özelleştirdiğiniz veyahut da montaj gerektiren bir parça olduğu için aslında altı yedi farklı parçanın birleşmesini beklemeniz gerekecek dolayısıyla ve kargo da üç iş günü içerisinde tarafınıza gönderiliyor. Bunun da nedeni dediğim gibi vermiş olduğunuz özel siparişin montajlanması, daha sonra testlerden geçmesi ve tarafınıza gönderilmesi. Dolayısıyla üç iş gününün gayet yeterli ve ideal bir süre olduğunu şahsen düşünüyorum. Evet, sistemi aldığınız zaman böyle devasa bir kutu geliyor arkadaşlar. Kutu üzerinde de kırk dört desi yazıyor. Neden bu kadar büyük bir kutu geliyor? Hemen size anlatayım. Almış olduğunuz bilgisayar kasası ve boş parçaları farklı farklı kargolamak ve bu kargoların kaybolmasına mal vermek yerine kasası, boş kutular, her şey tek bir kutuda toplanıyor. Yani aslında kutu içerisinde bir kutu yerleştiriyorlar. Şimdi gelin bu büyük kutuyu açalım. Bu arada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Markanın logosu ve ismi tabii ki buraya işlenmiş. Molekülden kaynaklı bir de detay çalışması yapılmış. En önemli kısma gelelim. Çünkü para veriyoruz arkadaşlar. Dikkat, kırılabilir. Burada da yine kırılabilir ibaresi var. Sitesi var ve yağmurdan koruması ve geri dönüşümle alakalı bir takım ibareler mevcut. Şimdi şöyle sizinle huzurunuzda bandını açalım.
Kutu içerisinde en üst kısımda bizi boş donanım parçaları karşılıyor. Nedir bunlar? Hep birlikte şöyle sırayla bakalım. Anakartımız M S I'ın B dört yüz elli M Pro M iki Max anakartı. Teknik detaylarını zaten videonun ilerleyen detaylarında bahsedeceğim. Sistemimizin en önemli parçalarından bir tanesi M S I GeForce R T X iki bin altmış Ventus modeli. Yine bunu da kenara alıyorum. Güç kaynağımızın Sharkoon S E P V iki altı yüz elli wattlık seksen plus sertifikalı bir güç kaynağı bizi karşılıyor. Bunun içerisinde yine kasamızın güç kablosunu bulabiliriz. Bununla birlikte diğer küçük parçalar için nedir bunlar? RAM, S S D vesaire tarzı parçalarında yine kutuları sizlere tabii ki gönderiliyor. Bunları da anakart kutusunun içerisinde bulabilirsiniz. Bakın bunlar RAM'lerimiz, bu da S S D'miz. Bu kutulardan sonra tabii ki geriye ne kalıyor? Kasamız kalıyor. Şu şekilde kasamızı da çıkartabiliriz. Kasamızda yine M S I'ın Force yüz R modeli. Görmüş olduğunuz üzere gayet şık bir kasa. Zaten birazdan kutusundan çıkardığım zaman da hep birlikte kasayı inceleyebileceğiz. Evet, sistemimizi kutusundan çıkardık. FreeDOS bir şekilde tarafınıza geliyor tabii ki. Windows'umuzu kurduk ve teknik detayları anlatmak için hazırım. Baktığımız zaman ekran kartımızın zaten R T X iki bin altmış olduğunu söylemiştik. M S I'ın Ventus G P Edition serisi bir anakart. altı gigabayt V RAM'i bulunuyor ve G D D R altı bellekler kullanılıyor. yüz doksan iki bitte veri yoluna sahip. Standart bildiğimiz R T X iki bin altmış. Buradaki güzel taraf şu, R T X iki bin altmış gibi ara modellerin, yani uygun fiyatlı modellerin piyasada artık bulunamaması, daha doğrusu bütün ekran kartlarının piyasada bulunamamasına rağmen bu tarz bir sistemin satışa sunulmuş olması. R T X iki bin altmış bize orta segmentte birçok oyunda bin seksen p'de yüksek ayarlarda zaten akıcı bir oyun deneyimi sunacaktır diye düşünüyorum. Bunu ilerleyen dakikalardaki testlerde göreceğiz. Dolayısıyla bu tarz bir sistemin satışta olması bilgisayar, yani oyun oynamak için bilgisayar toplayanların gerçekten işine yarayacaktır diye düşünüyorum. İşlemcimiz A M D Ryzen beş üç bin beş yüz altı çekirdek altı yardımcı iş parçacığıyla birlikte yine bizim hem oyun performansımızda hem de yaptığımız pek çok işte, yani bu iş için olabilir, eğitim için olabilir, oyun oynamak için olabilir, pek çok işte bizi yüzüstü bırakmayacaktır. Varsayılan frekansı üç nokta altı gigahertz olan işlemci dört nokta bire kadar çıkabiliyor. altmış beş watt T D P değerine sahip olduğu için çok fazla ısınmıyor, çok fazla güç tüketmiyor. yedi nanometrelik FinFET mimarisinin buradaki payı büyük. Anakartımıza gelecek olursak zaten kutusunu göstermiştim. M S I'ın B dört yüz elli M Pro M iki Max anakartı. Güzel yanlarından bir tanesi micro A T X olması, yani az yer kaplıyor kasada. Bununla birlikte B dört yüz elli chipsetine sahip ve M iki desteği var. En güzel yanlarından bir tanesi de arkadaki U S B sayısının bolluğu. altı tane U S B'miz mevcut. Bunlardan dört tanesi üç nokta bir, iki tanesi iki nokta sıfır. M iki desteğinin olması, iki tane RAM slotunun olmasıyla birlikte anakart bizim bütün ihtiyaçlarımızı karşılayacaktır ve fiyat olarak da uygun modellerden bir tanesi olduğu için bu sistemdeki fiyat performans modellerinden bir tanesi de bu anakart. RAM'lerimiz G L E ve Potenza markasının sekiz çarpı iki üç bin megahertz'lik RAM'leri. Zaten on altı gigabayt günümüz koşulları için gayet yeterli olacaktır. üç bin megahertz gibi yüksek bir frekans değerinin de A M D işlemciyle birlikte uyumlu bir şekilde çalışacağını düşünüyorum. Bununla birlikte tabii ki geride kalan parçalarımızdan bir tanesi de depolama. Depolama Kingston markasının A iki bin serisi bir M iki S S D'si. Yüksek okuma değerlerine ve yazma değerlerine sahip S S D bize iki yüz elli gigabayt boyutla geliyor. Bunu dilerseniz daha sonradan bilgisayarınıza sabit bir disk takıp depolama kısmını arttırabilirsiniz. Veyahut da mevcut M iki S S D'nizi çıkartıp daha yüksek kapasitede bir M iki S S D takabilirsiniz. M iki S S D'nin okuma yazma değerlerine bakacak olursak fabrika verisi saniyede iki bin iki yüz megabayt bölü saniye okuma ve bin yüz megabayt bölü saniyede yazma değerini bizlere sunmuş. Tabii ki yapacağımız testlerde Crystal Disk Mark programıyla bunu test edeceğiz. Bakalım bu değerlere ne kadar yaklaşabileceğiz, bunu hep birlikte göreceğiz. Rastgele erişimli okuma ve yazma değerlerine bakacak olursak yüz elli bin I O P S'a sahip M iki S S D yazma kısmında da yüz seksen bin I O P S değerine sahip ve güzel bir kısımda şu dayanıklılık kısmı yüz elli terabayta kadar da okuma yazma ömrü bizlere vaat ediyor Kingston bu S S D'de. Şimdi sıradaki parçamız kasamız. Kasamız M S I markasının yüz R kasası. Önünde iki tane çok güzel R G B fan var. Arkada bir tane normal fan var. Toplamda üç adet fanla geliyor. Tabi bununla birlikte üst kısımda iki tane yüz yirmi milimlik fanın da sığabileceği bir radyatör boşluğu bırakılmış. Buraya dilerseniz fan takıp soğutmanıza yardımcı olabilirsiniz. Dilerseniz de daha yüksek model bir işlemci takıp veyahut da mevcut işlemcinizin üzerine iki yüz kırk milimlik bir sıvı soğutucu takıp daha şık görünmesini ve daha performanslı çalışmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi sırada güç kaynağımız var. Böyle bir sistemin zaten çok güç tüketmeyeceğini biliyoruz. Ekran kartımızın da önerilen güç kaynağı ortalama beş yüz watt civarında. Biz biraz daha ileriye doğru düşündük ve bu sistemde altı yüz elli wattlık bir güç kaynağı bulundurduk. Baktığımız zaman Sharkoon'un S H P versiyon iki altı yüz elli wattlık seksen plus bir güç kaynağı bulunuyor. Bu sistemin işlemcisini de değiştirseniz, ekran kartını da değiştirseniz, yükseltseniz bu altı yüz elli watt size hayli hayli yetecektir. R T X üç bin yetmişe kadar bu yaklaşık olarak bu kartı kullanmanız mümkün. Tabi kartın modeline, overclock desteğine vesairesine bağlı olarak bunlar değişebilir ama seksen plus altı yüz elli wattlık bir güç kaynağı günümüz sistemlerinde bile az güç tüketildiğinden dolayı çokça kullanılmakta. Kasanın ön tarafındaki girişlerden bahsetmem gerekirse bir tane standart kulaklık mikrofon jack girişimiz mevcut. Güç tuşumuz ve reset tuşumuz mevcut. Bunlar haricinde bir L E D kontrolcümüz var arkadaşlar. Buradaki L E D kontrolcüsüne bastığımız zaman siz de şu an göreceksiniz. Kasanın fanlarını kontrol edebiliyoruz. Dilediğiniz renge getirebiliyorsunuz. Bu şekilde göstereyim. Hatta bu mod daha güzel, daha çok hoşuma gitti. Bu kalsın. Bununla birlikte iki tane U S B çıkışı da bizlere sunulmuş. Dilerseniz herhangi bir harici diskinizi veyahut da bir gamepad'inizi yine buraya takıp ya da bir telefonunuzu şarj edebilirsiniz. İki tane orada, altı tane arkada, toplamda sekiz tane U S B kullanabileceğiniz portunuz bulunmakta bu sistemi aldığınız takdirde. Evet, teknik detayları anlattım. Şimdi sırada oyun testleri var. Açıkçası ben bu sistemle oyun oynamak için sabırsızlanıyorum çünkü güncel pek çok oyunlarda R T X iki bin altmışın bize vermiş olduğu bu Ray Tracing sayesinde, D L S S sayesinde, Reflex sayesinde oyunlarda ne kadar başarılı olacak, iki bin altmış kartıyla bin seksen p oyunculukta ne kadar ileri gidebileceğiz, hatta belki iki K'da ne kadar F P S değerleri görebileceğiz, bunların hepsini birazdan testlerde göreceğiz. Şimdi testlere geçebiliriz.
Evet, sizlerle birlikte oyunlarımızı oynadık, testlerimizi yaptık. Şimdi sırada değerlendirme kısmı. Bakalım bu bilgisayar bizlere ne sonuçlar vermiş. İlk testimiz Geekbench beş testiydi ve buradan aldığım notlara baktığım zaman tekli çekirdek skorunu bin yüz seksen dört olarak görüyorum. Aynı zamanda çoklu çekirdek skorunu da beş bin beş yüz yetmiş dört olarak görüyorum. Bu ortalama olarak zaten yedinci nesil bir i yedi kıvamına geliyor. Yani aslında Ryzen beş eski nesil bir i yedi ile kafa kafaya yarışabilecek güçte. Dolayısıyla işlemcimiz konusunda herhangi bir soru işareti kafamızda kalmıyor. Bununla birlikte bir de compute test gerçekleştirdik OpenGL dört nokta altıda. Burada da aldığımız skor yetmiş dört bin yedi yüz altmış sekiz, yani gayet yeterli bir skor olduğunu söyleyebilirim. Testlerimiz bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bir de Cinebench R yirmi üç testinde işlemcimizin hem tekli çekirdek hem de çoklu çekirdek skorlarını ele aldık. Yine burada da aldığımız puanlarda çoklu çekirdekte altı bin sekiz yüz seksen beş puan alan işlemcimiz tekli çekirdekte bin iki yüz yedi puan alarak orta sıralarda yerini korumayı başardı. Son olarak testlerde bir de diskimizi test ettik. Crystal Disk Mark testinde iki bin elli bir megabayt bölü saniye okuma değeri alan disk, bununla birlikte bin seksen beş megabayt bölü saniye yazma değeriyle de yine fabrika verilerinin bir tık altında ama çok yakınında olduğunu söylemek mümkün. Oyunlara bakacak olursak ilk oyunumuz C S G O testiydi. Hani harcı bir oyun değil. Birçok sistemde C S G O zaten oynayabiliyorsunuz ama biz bütün ayarlar açık. bin seksen p'de ortalama üç yüz civarı bir F P S gördük. Yani akıcılıktan hiçbir şey kaybetmeden gönül rahatlığıyla bu bilgisayarda C S G O'yu oynayabilirsiniz. Tabi dediğim gibi bu tamamen formaliteden yapılmış, bizim oynamaktan keyif aldığımız, pek çok kişinin de oynadığı bir oyun olduğu için bu testi yaptık. Gelelim baba oyunlara. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. R T X'imiz açık, D L S S'imiz performans modda bin seksen p'de ortalama kırk elli civarı bir F P S almayı başardı sistem şehir içerisinde. Bununla birlikte biz bir tık daha zorladık ayarları. R T X'i Ultra'ya aldık, çözünürlüğü iki K'ya aldık, bakalım kart neler yapabilecek diye. Orada da otuz kırk yani yaklaşık bir on on beş F P S kaybımız yaşandı ama iki K'da da otuz F P S'in üstünde yine bilgisayar oyunu oynatmayı başardı. Bununla birlikte son oyunumuz Control, yine Nvidia'nın pek çok anlamda hem yazılımsal hem donanımsal anlamda desteklediği bir diğer oyun olmakla birlikte R T X açık, D L S S açık olmak üzere yüksek ayarlarda bin seksen p çözünürlükte ortalama doksan F P S almayı başardı. Aynı ayarları koruyarak iki K çözünürlüğe çektiğimiz zaman altmış F P S civarlarına düştü. Yani bunda da kırk beş altmış barajının üzerinde kalarak yine bize akıcı bir oyun deneyimi sunmayı başardı. Şöyle söyleyebilirim ki şahsi fikrim şu. iki bin altmış güçlü bir kart, orta segmentte gerçekten bin seksen p'de pek çok oyunu rahatlıkla oynayabileceğiniz bir kart. Ryzen beş üç bin beş yüz zaten güzel bir işlemci, üçüncü neslin belki de en çok satan işlemcilerinden bir tanesi. Kardeşi üç bin beş yüz X'ten sonra. Dolayısıyla on altı gigabayt RAM ile ve güzel bir depolama ve güç kaynağı kasayla birlikte sistem tam anlamıyla güzel bir şekilde olmuş. Fiyatıyla da olsun, donanımlarıyla olsun, içerisinde kullanılan markalarla olsun. Yani M S I gibi markalar kullanılıyor içerisinde. Dolayısıyla bu tarz her şeyi bir araya getirdiğimiz zaman sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz liraya alınabilecek iyi bir sistem olduğunu düşünüyorum. Tabii önemli olan sizin yorumlarınız. Sizin de cebinizde sekiz bin altı yüz olsaydı ya da reji size sekiz bin altı yüz lira para verseydi bu parayı nasıl harcardınız? Nasıl bir sistem toplardınız? Bunları aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.